Ses tamamdır değil mi? Değerli dostlarım, hepinize Yeni Gün TV'den selamlar, saygılar, sevgiler. Bugünkü programımda sizlere yağlı karaciğer hastalığından söz edeceğim. Yağlı karaciğer hastalığı doğumdan sonra inekleri öldürebilecek kadar şiddetli bir hastalıktır. Ama bu konuya girmeden önce size obez inekten, yani aşırı şişman inekten söz etmem gerekiyor. Çünkü bunu anlatmak için önce obez ineği anlatmam lazım. Eğer hayvanları kuru dönemde özellikle, yani sağılmadıkları dönemde iyi bir şekilde beslememişsek ve şişmanlatmış isek, doğumdan sonra yağlı karaciğer hastalığı ve birçok soruna adaydır bu inek. Aday olabilir. Benim bir ağaçlı resmim var biliyorsunuz. Ağaçlı bir resim var. O ağaçlı resimin altında kuru dönem bakım ve beslemesindeki hatalar yazar. Üstünde de böyle bir sürü acı meyve. Bunlardan işte bir tanesi de yağlı karaciğer hastalığı. Ama obez ineğin bize getirebileceği çok berbat hastalıklar var doğumdan sonra. Bunların içerisinde rahim iltihabı da var. Daha hatta doğum esnasında güç doğum da var. Güç doğum da var. Efendim ketozis de var. Ve devamında da abomazumun, yani şirdenin, yani midenin yer değiştirmesi de var. Bunlar hepsi aslında birbiriyle ilintili sorunlar. Obez inek süt sığırcılığı işletmelerinde sorunlardan biri. Obez inek vücut kondisyonu bakımından biz onları puanlıyoruz. 4 ve üzeri, 4 ve 5 olanlar obez inek. 5 vücut kondisyonu obez inek. Nasıl bu? Arka taraftan böyle baktığınızda sanki bir besi danası gibi hiç kemik çıkıntısı görülmeyen, her tarafı yağla dolmuş bir inek.
Bu obez inek işte doğumdan sonra hızla zayıflıyor. Doğumdan sonra belli bir zayıflama mümkündür. Yani işte 2 ayda toplam 60 kilo civarında inek zayıflayabilir. Neden? Hiç bir şey ortada yokken birdenbire süt başlıyor. Süt vermeye başlıyor. Süt vermeye başlayınca enerjisi yetmiyor. Enerjisi yetmeyen bu inek yağlarını eriterek enerji imal etmeye çalışıyor. Yağlarını eritiyor ve enerji imal etmeye çalışıyor. Fakat bu yağlar erirken bir takım yan ürünler de çıkıyor. Yani her fabrikanın bir yan ürünü olur. Bunun da yan ürünü var. Bir de vücutta karaciğer var. Yani bunları toplayıp, bu yan ürünleri toplayıp tekrar bir siklusa sokup, ki Krebs siklusu diyoruz tıpta, sokup değerlendiren, tekrar işe yarar hale getiren ve vücudu zehirlerden arındıran bir sistem karaciğer. Bunu tekrar alıyor ve bunları bir siklusa sokup, yani bir döngüye sokup tekrar işe yarar hale getiriyor. Ama bunun da bir miktarı var. Bu miktarı aşan atıkları, yan ürünleri kana geri veriyor. Bu diyor benim haddimi aştı, benim çünkü kapasitem bu kadardı. Sen kapasitemin çok üstünde yan ürün yükledin, onları geri veriyor. Bunların bir tanesi çok bildiğiniz bir ürün, aseton. Aseton. Onun için ketozis hastalığının bizdeki öteki adı asetonemi. Kanda asetonun çoğalmış olması. Asetonemi çok önemli bir hastalıktır. Doğumdan sonra 30 gün, 40 gün sonra gözükür genellikle. Hayvanlarda bir iştahsızlıkla ortaya çıkar. Ondan sonra işte dışkının sertleşmesi, işkembenin durması, yavaşlaması, hatta hatta asetonun gittiği yerlerdeki tuhaflıklar, örneğin beyne gider, sinirsel hastalıklar da ortaya çıkartabilir. Ondan sonra işte beta hidroksibütirat, bunlar hepsi keton cisimciği diye bildiğimiz cisimler, hepsi keton cisimcikleri vücuda yayılır ve yayıldığı yerde, kan yoluyla gittiği yerde sorunlar oluşturur. Bunların bir tanesi de döl tutmama sorundur. Yani bu keton cisimcikleri kanda çok miktarda bulunduğu süre içerisinde inekler kaliteli bir yumurta üretip yumurta yoluna atamazlar. Demek ki bakın obez inek bizi aldı, ne türlü zorluklarla karşılaştırdı. Obez ineğin zararları. Onun için ne yapacağız? Doğumdan önceki günlerde, özellikle kuru dönemin son günlerinde çok dikkatli olacağız. Ona göre besleyeceğiz. Ona göre yem vereceğiz. Ona göre kalsiyum vereceğiz ya da az vereceğiz. Çünkü kalsiyum da burada büyük önem taşıyor. Şişman inek doğru değil. Şişman inek doğru değil. Yani bizim 4 ya da 5 skor dediğimiz kalçaları yuvarlanmış, böyle kemikleri artık gözükmez hale gelmiş inekler doğumdan sonra başımıza dert açabilir. Zaten o görüntü bize onu söylüyor. Bak sana doğumdan sonra dert açabilirim, bu doğru değil diye söylüyor bize. Doğum oluyor. Doğumdan sonra hızlı bir süt verimi ve hayvanın enerji eksikliği ortaya çıktığında başlıyor hayvan zayıflamaya. Zayıflamaya, zayıflamaya. Zayıfladıkça bunu yağları eriterek telafi etmeye çalışıyor. Yağlar eriyor, yağlar eriyor. Peki ne oluyor? Bu yağlar eridikçe buharlaşmıyor. Kana karışıyor. Kana karışan yağları temizlemeye çalışan karaciğer. Karaciğere gidiyor. Karaciğer temizleyeceğim derken bu yağlar karaciğerin dokusuna yapışıyor. Karaciğerin dokusuna yapışan yağlar giderek karaciğer yağlanması dediğimiz veya yağlı karaciğer hastalığı dediğimiz sorunu ortaya çıkarıyor ve karaciğerin rengi karadan sarıya doğru dönmeye başlıyor. Karaciğerin böyle bir problemi oluyor. Doğumdan sonra diyelim 30 gün sonra, diyelim 40 gün sonra inek yattı kalkamadı. Yattı kalkamadı. Genelde çoğunuzun bildiği bir olay vardır. Hipokalsemi, yani süt humması ya da doğum felci. Doğumdan 1-2 gün içinde olur. Yani doğumdan sonra olur ama 1-2 gün içinde olur. Yani öyle 30 gün, 40 gün sonra olmaz. Fakat tabii bir olay var ya başımızda, yani işte doğumdan sonra yatan kalkamayan, kendini ondan sonra kaldırmaya çalıştığı halde bir türlü ayağına dikilemeyen hayvanlara kalsiyum yapılıyordu. Hatta işte veteriner hekim gelmişti, kalsiyum yapmıştı. İnek ayağa kalkmıştı. O zaman biz de kalsiyum yapalım madem kalkamıyor dediğinizde, siz de kalsiyum yaptığınızda hayvan daha çok çöküyor. Sebebi bu hipokalsemi değil bu olay. Bu işte yatalak inek hastalığına dönüşüyor.
Karaciğer harabiyeti, karaciğerin harap olması yatalak inek hastalığına dönüşüyor. Yani yabancılar Downer Cow Syndrome dedikleri olay. Bu Downer Cow Syndrome'a yakalanan ineklerin de çoğu ne yazık ki tedavi olmuyor ve kesime kadar gidiyor. O açıdan bizim ana fikrimiz daima inekleri kuru dönemde doğru besleme yönünde olmalı. Kuru dönemde doğru besleme. Değerli dostlarım, inekler aslında ot yemek için yaratılmış hayvanlardır. İnekler ot yer. Biz onlara daha çok süt versinler diye tane yemlerden veyahut işte yağlı tohum küspelerinden ilave yapmışız. Ve bunlar sütü arttırmış. Tane yemleri kırmışız, mısır kırması, arpa kırması yapmışız, buğday kırması yapmışız. Mısır fleksi yapmışız, vermişiz, süt artmış. Ha, bunu gören daha çok verelim, daha iyi verelim. De, tamam, sağım dönemi için tamam. Tamam, sağım dönemi için tamam. Ama kuru dönem için doğru değil. Çünkü sağım yok. Yani giren çıkmıyor. Ama sağım dönemi, laktasyon döneminde giren fazlasıyla çıkıyor. Burada yapılması gereken kuru dönem için özel bir besleme formülü. Özel bir besleme formülü. Bunun ana fikri gene bir gün anlatırım ama basitçe söyleyeyim, ottur. Yonca hariç. Bakın tekrar bir daha söylüyorum. Yonca hariç ot. Her türlü ot. Fiyulaf mesela benim en çok önerdiğim ot grubudur. Fiyulafla bunları besliyoruz. 12-13 kilo günde fiyulaf. Çok az bir süt yemi. Neden süt yemi? Süt vermiyor ama çok az veriyoruz. 1 kilo civarında. Süt vermiyor ama doğumdan sonra o yemi yiyecek. Ona alıştırmamız icap eder. Süt yemi. Bir miktar saman işkembeyi harekette tutması ve dürtmesi için. Çünkü samanın böyle bir işkembeyi dürtme, harekete geçirme, fiziksel olarak uyarma için bir önemi var. Dürter. Ve kuru dönem yem katkıları. Kuru dönem. Laktasyondaki değil. Laktasyondaki yem katkısı burada doğru değil. Bu şekilde verdiğimiz zaman doğru bir beslemeyle en az 12 tane hastalığı önlemiş oluruz. Bu 12 hastalığın içerisinde zaten bir tanesi de yağlı karaciğer hastalığı, bir tanesi de ketozis. Bunlar da birbiriyle kombine, yakın. Ve öteki, yani rahim iltihabı, midenin yer değiştirmesi vesaire, bunlar da aslında kombinasyonun içerisinde. Da o 12 hastalığın diğerleri. Evet. Bütün yapmamız gereken ineği şişmanlatmamak. Başka yağlı karaciğer hastalığına yol açabilecek diğer bir sorun da aflatoksin. Bir sorun da bu. Karaciğeri mahveden, karaciğeri yok eden, karaciğeri kara renginden alıp sarı renge çeviren, karaciğer sorunlarından yaratan, birini yaratan bir şey de yemlerde küflenme. Yemlerde küflenme mesela mısırda. Bunlar mısır silajında. Bunlar her biri karaciğeri mahvediyor. Karaciğeri yıkımlayan, hasara uğratan bu sorunların arasında yağlı karaciğer hastalığı da var. Yani onun küflenmenin bir sonucu aflatoksin. Bu da yine bir mantar enfeksiyonu veyahut küf enfeksiyonu diyebiliriz. Bu mikotoksin. Yani aflatoksinin öteki adı mikotoksin. Bunun başka sorunları da olur yemlerde küflenme yaptığında. Mesela hemorajik bowel sendrom, kanamalı bağırsak sendromu denen hastalığı da yine bu küflü yemler yapıyor. Mısır'daki küf ya da mısır silajındaki küf. Şimdi genel olarak bir sorun bu yaygın. İşte yemde küflenme var, görüyoruz ya da görmüyoruz ama bir küflenme var. Bir grup arkadaşımız görmüyorsak da varsa diye veya şüphe üzerine toksin bağlayıcılar kullanıyorlar. Toksin bağlayıcılar. Fakat bu toksin bağlayıcıların ne kadar miktarının ne kadar hangi küfün toksinini tutacağı konusunda geniş bir bilgileri yok. Yani toksin bağlayıcı katıyoruz ama bütün 7 tane falan küf toksini var. Bunların tümünü tutuyor mu? Tümünü tutuyor mu? Veya bizim verdiğimiz miktar tutuyor da bir kısmı tutulamıyor mu acaba, daha mı fazla? Bu konuda çok geniş bir bilgileri yok. Onun için küflü yem verilmemesini tavsiye ediyoruz. Küflü yem, hele hele göz göre göre, göz göre göre küflü yem verilmemesini tavsiye ediyoruz. Yine bu problemler içerisinde yağlı karaciğer hastalığıyla beraber mastitis, meme yangısı, metritis, Rahim yangısı, işkembede efendim midenin biliyorsunuz şişirden, abomazumun yer değiştirmesi, ketozis, bunların her biri bir sorun. Aslında bunların içerisinde östrojen yani kızgınlık hormonu salgılayan toksinler de var. O da bize gebe ineğin kızgınlık göstermesi gibi bir belirtiyle kendini gösterebilir. Bakın gebe inek kızgınlık gösteriyormuş gibi. Neden? İçinde östrojen olduğu için. Böyle de bir sorun çıkıyor ortaya. Yani küften uzak olalım. Hem karaciğeri korumak açısından hem de diğer hastalıklardan korunmak açısından. Onun da iyi bir depolama, ondan sonra sıcak ve nemli ortamlarda olmaması gibi onu da korumamız lazım. Silaj yaparken de ona göre silaj yapmak lazım. Karaciğerin korunmasında en önemli bir katkı maddesi, bir vitamin, niasin. Niasin. Bir B3 vitamini, bir çeşit B vitamini, niasin. B3 vitamini ve diyelim ki bir sorun olacak, önlemek istiyorsak ketozisi ve yağlı karaciğer hastalığını önlemenin ana yollarından bir tanesi de yemlere niasin katmaktır. Yemlere niasin katmaktır. Ve karaciğerin sağlığıyla döl tutma arasında da önemli bir ilişki var. Karaciğer sağlığıyla döl tutma arasında çok önemli bir ilişki var. Yani karaciğeri bozuk olan hayvanların döl tutma sorunu da oluyor. Ve karaciğerin korunmasını ve arındırma işlemini rahatça yapabilmesi için karaciğerin desteklenmesi ve toksinlerden uzak tutulması lazım. Bu da bir profesyonel yaklaşımla olur. Bu profesyonel yardım ya da profesyonel destek, profesyonel yaklaşım niasin ile mümkün oluyor. Yani yemlere niasin katmak doğumdan hemen önce günlerde başlayıp doğum esnasında ve doğumu takip eden günlerde, doğumdan bir hafta önce başlanabilir. Doğum esnasında yine bir takviye, doğumu takip eden en az 7 gün içerisinde yine bir takviye ki bu 7 günü aşmalı bence. En az 15 gün olmalı. Amerikalılar bu işi yani daha da uzun sürdürüyorlar. Ama asgari bir hafta, en az minimum bir hafta bunu yapmayı özellikle öneriyoruz. Bakın karaciğer yağlanmasının Döl verimiyle ilgisi var. Bununla ilgili de birkaç kelime söyleyelim. Burada eğer hayvan doğumdan sonra yeterince enerji alamamış ise, enerjisi ihtiyacının altında kalmış ise insülin benzeri büyüme faktörü 1, IGF-1 diye bir faktör var. O eksik kalıyor. O eksik kalınca üreme hormonlarından bir tanesi olan lüteinizasyon hormonu LH, LH, LH hormonu eksik kalıyor. LH hormonunun eksik olduğu bir yerde yumurta olgunlaşsa bile döl yoluna atılamıyor. Yani yumurta yoluna düşemiyor. Yumurta yolu yani ovidukt denen yere düşemiyor. Ovidukta yumurta düşmezse istediğiniz kadar o hayvanı tohumlayın. Spermler dölleyecek bir yumurta bulamıyor. O zaman döl tutmama olayı oluyor ve kist de oluyor. Kistik sorunlar da oluyor. O açıdan ketozisin, enerji eksikliğinin, karaciğer yağlanmasının ve karaciğer yetmezliğinin birbiriyle kombine olabileceğini düşünelim ve bilelim. Ve bu konunun daha da ileri safhasında yumurtalık kistlerinin oluşması yine büyük bir sorun. Rahim içerisinde erken embriyonik ölüm, progesteronun seviyesinin düşüklüğü ve suni tohumlamanın başarısında azalması, sessiz kızgınlık, süt veriminde azalma gibi problemlerin yanı sıra karaciğer yağlanmasında olacağını düşünelim. Bunlar mesela birbiriyle kombine olaylar, birbirini tetikleyen olaylar. Yine bazı rakamlar var buradan. O rakamları da size okumak isterim. Döl verim problemi olan ineklerde normal ineklere oranla %27-30 oranında IGF-1 faktörünün eksik olduğu belirlenmiş. Bakın, döl verim problemi olan ineklerde normal ineklere oranla %27 ile 30 oranında IGF-1 eksikliği olduğu belirlenmiş. Yani IGF-1 eksikliği ile çok alakası var bu işin. IGF-1 sentezinde de zaten karaciğer görevli. Doğumu takip eden 70 gün sonra, yani tekrar tohumlama olacağı zamanlarda plazmada 63.3 miligram bulunmuşken 1 litre kanda 63.3 miligram bulunmuşken bu ineklerde, yani düşük seviyeli ineklerde 46.9 bulunmuş. Bu da döl tutma oranını çok düşürdüğü tespit edilmiş. Döl tutma oranını çok düşürdüğü tespit edilmiş. Yani karaciğer ile, enerji ile, IGF-1 ile çok alakalı olan bir durum döl tutmama. Karaciğerle döl tutmama arasında da böyle bir ilişki var. Ve yine bir takım rakamlar var burada bakın. Doğumu takip eden 3 ay içerisinde metabolik problemler yaşayan ineklerin %64 oranında karaciğer yağlanması ile karşımıza çıktığı ve ketozise yakalanma oranının 3 kat daha fazla olduğu belirlenmiş. Karaciğer yağlaması olan ineklerin normal ineklere göre daha fazla boş gün olduğu, yani döl tutmayan gül olduğu yine belirlenmiş. Bunların her biri bize şunu gösteriyor. Kuru dönemde inekleri doğru besleyeceğiz ve şişmanlatmayacağız. Kuru dönemde kesif yem, yani fabrika yemi 1 kilo civarında kısıtlı tutulacak ama süt yemi olacak arkadaşlar. Süt yemi olacak. Yani kuru dönem yemi, düve yemi, bu besi yemi gibi bir şey değil. Süt yemi olacak. Neden? Doğumdan sonra o süt yemini yiyecek de ona alışsın ya da onu unutmasın. Neden? Çünkü işkembedeki faydalı bakteriler onu öyle istiyor. İşkembedeki faydalı bakteriler onu öyle istiyor. O açıdan. İşkembedeki faydalı bakterilerin sevdiği bir şekilde beslememiz lazım. Doğumdan sonra süt yemi yiyecekse, diyelim ki %19 proteinli bilmem ne süt yemi, %20 protein bilmem ne süt yemi. Ondan vereceğiz. Miktarı 1 kilo civarında. Fazla verirsek kilo yapar, obez olur inek. Evet. Bir de size bir başka karaciğer sorunundan bahsetmek istiyorum programın sonuna doğru. O da beyaz karaciğer hastalığı. Beyaz karaciğer hastalığı diye bir hastalık var koyunlarda. Koyunlarda.
Bu da karaciğer yağlanması. Yaygın hepatik lipidozis diyorlar buna tıpta, ya da hepatik lipodistrofi, yani yağ dejenerasyonu. Yağ dejenerasyonu, yaygın hepatik lipidozis yani yağlanma ve hepatik lipodistrofi adı veriliyor. Bunun sebebi biraz evvel anlattığımdan biraz daha değişik. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Kobalt söylemek istiyorum. Kobalt. Kobalt eksikliğinde olan ve koyunlarda yağlı karaciğer hastalığına yol açan bir durum. Adı da hastalığın İngilizceden tam tercüme White Liver Disease, beyaz karaciğer hastalığı. White Liver Disease diyorlar, beyaz karaciğer hastalığı. Kobalt dışarıdan alınması gereken önemli bir iz mineraldir ve siyanokobalaminin, yani bizim bildiğimiz adıyla B12 vitamininin sentezlenmesinde kullanılır. Eğer vücutta kobalt eksikse B12 vitamini de eksik olur ve bunun da ortaya çıkardığı en önemli belirti anemi, yani kansızlıktır. Kobalt ihtiyacı büyümekte olan hayvanlarda normalden daha fazladır. O yüzden 4, 5, 6 aylık kuzularda veya oğlaklarda bu hastalığın çok görüldüğünü belirlemiş bilim insanları ve halsizlik, yalpalayarak yürüme gibi sorunlar ortaya çıkmış. Karaciğerde hasara yol açan bu olaylar karaciğer yağlanması ile karşımıza çıkıyor. Onun için yapılması gereken çok önemli bir şey var. Hayvanlara kobalt desteği vermek. Koyunlara kobalt desteği vermek. Ve yine kobaltın tüylerde yer aldığında düşünürsek, tüyü uzun hayvanlar ki bunların içerisinde bizim meşhur ünlü bir ırkımız var. Ankara keçisi, Angora keçisi dediğimiz meşhur bir ırkımız var. Bu ırkında çok yatkın olduğu söyleniyor uzun tüyleri, dolayısıyla kobalt ihtiyacının daha fazla olduğu bilindiğinden. Ve kobalt verilmeyen hayvanların yaşama gücünün de düşük olduğu ifade ediliyor. Bakın, bir yağlı karaciğer hastalığından daha söz ediyoruz. Fakat ana sebep kobalt eksikliği koyunlarda. Koyunlarda. Tabii ki illa mı bundan, onu belki laboratuvar tetkikleriyle ortaya çıkarabiliriz. Ama eğer biz yemlere kobalt sülfat ya da kobalt klorür gibi Kobaltlı maddeler katarsak, iz mineraller katarsak, bununla ilgili efendim yalama kovaları vardır, bununla ilgili yem katkıları vardır. Bunları yapabilirsek koyunlarda beyaz karaciğer hastalığında önlemiş olabiliriz. Ve bunun dışında eğer tedavide enjeksiyon olarak veya katkı olarak B12 vitamini kullanılırsa koyunlardaki yağlı karaciğer hastalığı yani beyaz karaciğer hastalığı da önlenmiş olur. B12 vitamini ile yapılan tedavilerden de iyi sonuç alındığını bildiriyor bilim insanları. Evet, bu yağlı karaciğer hastalığıyla ilgili konumuzu da burada bitiriyoruz. İnekleri obez olmaktan kurtaralım. Koyunlara da kobalt verelim. Çiftlik hayvanlarında karaciğer yağlanması ile ilgili bu bilgileri size aktardıktan sonra bugünkü programımız da burada sona eriyor. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler değerli dostlarım.